Sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, değerli takipçilerim. Evet, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Taştepe köyüne geldik. Taştepe'de 6560 metrekareden oluşan satılık bir arazimizin içerisindeyiz. Resmi kadastro yolu olan, yaklaşık 100 metre cephesi olan bir tarlamız satılıktır. Bu arada arazimiz Gönen Bandırma ana asfaltına yaklaşık 500 metrede mesafesi bulunmaktadır. Yani bir yandan da Gönen Bandırma yolunu görebilirsiniz. Fabrikanın hemen arkasındayız. 6560 metrekareden oluşan yerimiz şu anda ekili vaziyettedir. Tabii arazimiz düz bir şekildedir. Arazimizin en sonuna kadar size yerini göstermek istiyorum böyle yavaş yavaş. Gönen'e de yaklaşık 5 kilometre mesafedeyiz. Bu arada bunu da bildirmek istiyorum. Fabrikanın hemen alt tarafındayız. Evet, ister yatırımlık alabilirsiniz burayı. İsterseniz hobi bahçesi yapabilirsiniz. Çünkü kadastro yolu olan bir bölgedeyiz. İsterseniz de dilerseniz farklı şekilde de değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda ekilip biçilen bir arazideyiz. Gönen'e 5 kilometre mesafede olması da artısı bu arada. Arazimiz 6560 metrekareden oluşmakta ve tek tapudur. Tapuda herhangi bir sıkıntısı yoktur. Fiyatı da paylaşıyor olacağım. Ve bir yandan da sizlere arazimizin drone görüntülerini paylaşacağım. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Venüs Gayrimenkul TV kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi takip etmeye devam ediniz. Görüşmek dileğiyle.